Hatta öyle bir teklif ki işçinin emeğini adeta yok saymışlardır.
İşçiyiz, haklıyız, kazanacağız. İşçiyiz, haklıyız, kazanacağız. İşçiyiz, haklıyız, kazanacağız.
Bize reva görülen ücret tüm ülkede işçi kitlemiz ve kamuoyu tarafından üzüntüyle karşılanmıştır. Neden mi üzüldük? Bir söz var biliyorsunuz. Baltayı ağaca vurmuşlar, balta ağaca neden üzüldün diye sormuş. Ağaç demiş ki, senin bana yaptığın değil, sapın gövdemdendir, ben ona üzüldüm demiş.
Direne, direne kazanacağız. Kurtuluş yok tek başına, ya hep beraber ya hiçbirimiz.
Bizi yönetenlere söylüyoruz. Bu ülke hepimizin ve biz ülkemizi, milletimize hizmet ediyoruz. Siz bunu unuttunuz. Biz ona üzülüyoruz.
Yaşasın sınıf dayanışması! Yaşasın sınıf dayanışması!
Buradan, meydanlardan bir kez daha sesleniyoruz. Biz emekçiyiz, biz işçiyiz, biz köle değiliz, köle değiliz.
Susma, sustukça sıra sana gelecek. Susma, sustukça sıra sana gelecek. Susma, sustukça sıra sana gelecek.
Biz çalışıyoruz, onlar oyalıyor. Biz üretiyoruz, onlar görmezden geliyor. Taleplerimiz duyulana kadar, haklarımız teslim edilene kadar emek mücadelemizi sonuna kadar sürdüreceğiz. İşte bu yüzden artık sokaklardayız, alanlardayız, meydanlardayız. Eylemse eylem, grevse grev, eylemse eylem, grevse grev.
Kazanacağız! Direne, direne kazanacağız!
Attır attır slogan at.
İşçiyiz, haklıyız, kazanacağız. Birleşe, birleşe kazanacağız.
Meydanlarda mı yatacağız? Yatarız. Eylemse eylem, grevse grev.
Grevse grev, eylemse eylem, grevse grev. Eylemse eylem, grevse grev.
Meydanlarda mı yatacağız? Yatarız. Aç mı kalacağız? Kalırız. Zaten çalışan biz, aç kalan yine biziz.
İş ekmek yoksa barış da yok.
İşçiyiz. İşçiyiz biz, işçi. Hakkımızı alana kadar direne direne kazanacağız. Direne direne kazanacağız.
Direne, direne kazanacağız.
Direne direne kazanacağız. TÜİK'in açıkladığı enflasyon rakamlarıyla halkın yaşadığı gerçekler arasında dağlar kadar fark var. TÜİK'in verileri yaşadığımız geçim sıkıntısını yansıtmıyor. Mutfakta yangın var ama TÜİK hala güzel havalardan bahsediyor.
Yılgınlık yok, direniş var. Yılgınlık yok, direniş var.
Değerli dostlarım, değerli arkadaşlarım, TÜİK'e buradan kısadan hisseden bir şey anlatayım. İki tane boksör ringe çıkmış, bir tanesi sürekli dayak yiyormuş. Her molada hocası dayak yiyene şöyle uçuyorsun, böyle kaçıyorsun, şöyle dövüyorsun karşıyı diye anlatıyormuş. Birinci round, ikinci round, üçüncü round hoca sürekli motive etmeye uğraşıyormuş. Bu TÜİK'e gitsin, Sayın Mehmet Şimşek dinlesin. Sonra
Yılgınlık
Sonra dayak yiyen boksör demiş ki, ya hocam her molada bana diyorsun ki sen şöyle uçuyorsun, böyle vuruyorsun, böyle dövüyorsun. Madem demiş ben bu kadar iyiyim, bu kadar karşıya zarar veriyorum. Beni kim dövüyor, kim? Beni kim dövüyor? Bizi kim dövüyor? Ekonomimiz çok iyi diyor. Milli gelirimiz arttı diyor. Bizim cebimize giren ne var da biz görmüyoruz. Bizim maaşlarımız neden eriyor? Biri bize anlatsın, anlatsın bunu, gelsin de anlatsın. Sayın Şimşek'e sesleniyoruz. Biz emekçiler pazarda, manavda, sokakta gerçek enflasyonu yaşıyoruz. Açıkladığınız veriler bu yangını ne söndürebilir ne de gizleyebilir. Pazardan eli boş dönen emekçi TÜİK'in verilerine değil, cebindeki 3 kuruşa bakarak yaşamaya çalışıyor. Gerçekleri görmek istiyorsanız TÜİK'in raporlarına değil, işçinin boş tenceresine bakın, boş tenceresine.
Birleşe, birleşe kazanacağız.
Değerli emekçi dostlarım, bizim alın terinden başka hiçbir sermayemiz yok. Ama maalesef herhalde dünyanın hiçbir ülkesinde bu kadar vergi, bu kadar çalışanın sırtında vergi alan bir ülkede yoktur. Birkaç cümle de onlara söyleyelim bu vergi dilimleriyle alakalı. Ülkemizde vergi yükü işçinin, emekçinin sırtına bindirilmiştir. Maaşlarımız daha cebimize girmeden %27'si sağ olsun devlet tarafından el konuluyor.
Vergide adalet istiyoruz.
Attır, attır.
Vergide Adalet istiyoruz. Vergide adalet istiyoruz.
Vergi düzenlemesini yapanlar zamanında yasamıza koymuşlar. Demişler ki az kazanandan az, çok kazanandan çok alınsın. Ama bizde nasıl? Az kazanandan çok vergi alan bir sistemde az kazanandan çok vergi alan bir sistemi konuşmak da tartışmak da doğru değil. Az kazanandan az alınsın, çok kazanandan çok alınsın. Biz devletimize vergi vermekten kaçmıyoruz. Hakkaniyetli ve adaletli olsun istiyoruz. Biz vergimizi ödeyelim ama %27 de bizden kesilmesin.
Vergide adalet istiyoruz. Vergide adalet istiyoruz.
Yanlış hesapların faturasını biz emekçilere ödetmeyiniz. Çıkıp bir sokağa bakın, çarşıya pazara bakın. Sadaka değil, hakkımızı istiyoruz. Kuru vaat değil, toplu sözleşme hakkımızı istiyoruz. Adil bir ücret, güvenli bir gelecek istiyoruz.
İşçiyiz, haklıyız, kazanacağız. İşçiyiz, haklıyız, kazanacağız.
Onurlu bir yaşam talebimizden geri adım atmayacağız. Emeğimizi yok sayanlar işçinin sesini duyana kadar susmayacağız. Sokaklardayız, meydanlardayız, alanlardayız.
Yaşasın birlik, dayanışma mücadelemiz. Direne, direne kazanacağız. Yılgınlık yok, direniş var.
Yaşasın emek ve dayanışma mücadelemiz, yaşasın işçinin onurlu direnişi, yaşasın Türk işimiz diyorum. Var olun, sağ olun, ayaklarınıza sağlık.
Yaşasın Türk İş, yaşasın işçi sınıfı.
Alanlar ısınıyor arkadaşlar, alanlar ısınıyor. Hükümet kendini hazırlasın. Grevse grev, eylemse eylem, eylemse eylem, grevse grev.
Birleşe, birleşe.
%17. %17'yi hükümete verelim, %17'yi. Bir gün bir gün geçinebiliyorlar mı bir denesinler. %17 tekliflerini alsınlar, bir gün idare edebiliyorlar mı? Hepinizin ayağına sağlık. Teşekkür ediyorum. Var olun.
Arkadaşlar, basın açıklamamız sona ermiştir. Sağ olun, var olun.